Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Mehdi Eker, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği tarafından düzenlenen Ticaret Borsaları Konseyi toplantısında Türkiye'nin tarımda geldiği aşamayı anlattı. Eker, Türkiye'nin tarımda Avrupa'da birinci, dünyada 7. olduğunu söyledi. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı hayvan pazarlarını Avrupa Birliği standartlarına kavuşturacak. Bakanlık, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ile işbirliğine giderek modern hayvan pazarları ve hayvan borsaları kurmak için çalışma başlattı. Zeytin sineğiyle mücadele ederken arıcılığı vurdular. Balıkesir'in Körfez ilçelerindeki zeytinliklerde yürütülen havadan ilaçlama uygulaması arılarını kaybeden arıcıları isyan ettirdi. Şarköy Ziraat Odası Başkanlığı üzüm üretimine destek verilmesini istiyor. Verilen desteklerle merdiven altı üretiminde önüne geçilebileceği belirtiliyor. Hepsi ve daha fazlası saat 18'de Tarım Türk Ana Haber Bültenimde.
Tarım Türk TV ekranlarından merhaba sevgili seyirciler. Bugün bu ekranlarda hangi programları izleyeceksiniz? Hangi programlarda ne tür konular sizlerle paylaşılacak? Şimdi bunları aktaracağız. Her zaman olduğu gibi saat 18'de ana haber bültenimizle günün öne çıkan gelişmelerini takip edebilirsiniz. Saat 19'da Dere Tepe Anadolu programı Kayaköy'den güzel görüntülerle ekranlarınızda olacak. Saat 20'de Hobi Bahçe, 21'de ise Güney Ege Gıda Tarım ve Hayvancılık Fuarı'ndan görüntüler sizlerle olacak. Kaçıran izleyicilerimiz saat 22'de Uzmana Sor programını tekrar izleyebilirler. Günü 24'teki gece bülteniyle noktalayacağız. Doğru bilgi, bilinçli üreticinin adresi Tarım Türk TV'den ayrılmayın. Mutlu günler, hoşça kalın.
Evet Nezih Bey, 7-10 Haziran tarihleri arasında Bursa'da Hürriyet Mahallesi'nde Tarım Meslek Lisesi'nin kampüsünde sanırım.
Evet.
Üçüncüsünü düzenleyeceksiniz tarla günleri.
Şimdi tabii Bursa dedik. Bursa bir tarım başkenti biliyorsunuz. Ve orada da gerçekten yani çok biraz daha biz farklı yerler aramıştık ama özellikle bize baskı geldi.
Nereleri aramıştınız mesela?
Yani biraz daha Karacabey tarafına çıkalım falan filan gibi düşünmüştük.
Ya Bursa yine bu Marmara bölgesi.
Tabii Bursa civarı ama özellikle bize çok yerden baskı geldi. Özellikle bu tarım meslek lisemizde de özellikle ben müdürü Nevzat Bey, Erdinç kardeşime ondan sonra orada teşekkür ediyorum. Çünkü bir sosyal sorumluluk projesi yarattık. Bakın 1891 yılında kurulmuş Bursa Ziraat Okulu.
Ziraat Okulu.
Biliyorsunuz Halkalı, Bursa, Söke 3 tane var.
Evet, Türk tarımında çok önemli nokta.
Bu 3 okulumuz Türk tarımına Binlerce insan yetiştirmiş.
Kesinlikle.
Cumhuriyet'in ilk kuruluşunda işte o bilgiyi aktarmış bir, o zaman Ziraat Fakültesi yok biliyorsunuz.
Onlar da önder.
Onlar da önder tabii.
Evet.
Onlar da önder.
Evet.
İşte biz fuarımızı böyle bir yerde yapıyoruz.
Evet.
Maalesef Bursa Meslek, şu andaki Bursa Meslek Lisemiz 26 bin dekar arazisi varmış. 450 dekar kalmış. Oradan buradan yontmuşlar. Yani <laughs> evet, oranın 220 bin metrekarelik alanında ondan sonra gittik işte oturduk.
Biz de diyorsunuz oranın 220 bin metrekaresi değil mi? Sanırım yanlış. Evet.
Çok güzel çevrili bir alanımız ondan sonra.
Orası çok güzel bir yer.
Ve Çekirge'nin tam karşısında Tarım İl Müdürlüğü'nün yanında bu okul ondan sonra.
Orası gerçekten. Yan taraf. Evet.
Tam Hürriyet dediğimiz yer.
Hürriyet Mahallesi de çok güzel. Bursa'nın güzide yerlerinden bir tanesi.
Evet, güzide yerlerinden bir tanesi. Girişler çıkışlar çok rahat. Hem Mudanya yolundan gelebiliyorsunuz hem İzmir yolundan geliyorsunuz.
Evet. İzmir'den.
Tam Çekirge'nin karşısı zaten. Yeri bulması çok rahat ve çok güzel bir yer. Zaten Bursa Tarım İl Müdürlüğü'nü, Tarım Meslek Lisesi'ni herkes biliyor. Burada anlaştık. İşte biz Eylül ayında çalışmalara başladık.
İşte onları anlatın. Neler yaptınız? Yani çünkü bunu anlattınız birkaç kere ama yine devam edelim.
Vallahi biz bir kere şimdi şunu söylemek lazım.
Yani
Bir kere en başta tabii Bursa zaten polikültür.
her türlü ürünü görebilecek mi? Pardon. Oradaki biraz. Evet.
Yani sebzesi, meyvesi, tarla bitkisi her şey var.
Yani bizi katılımcılar hepsini görecek.
Yani domatesinden biberine, işte patlıcanından mısırına, patatesinden hububatına kadar, kanolasına kadar her türlü bir bitkiyi orada yetişmiş şekilde bizim işte aşağı yukarı 70'e yakın parselimizde, deneme parselimizde ondan sonra firmalarımızın yaptığı ilaç, tohum, gübre, fidan, sulama firmalarımızın yaptığı çalışmaları, şahitli şahitsiz çalışmaların hepsini görecekler.
Hububatına kadar. Peki gezdiniz, baktınız mı son zamanda, gördünüz mü? Ne durumda orası?
Ben işte 2 hafta önce oradaydım. Şimdi tabii kışlıklar ekilmişti.
Evet.
Kışlıklar gayet güzel çıktı ondan sonra. Şu anda yazlıklar için hazırlıklar başladı.
Evet.
Yani özellikle işte sera bitkileri ekiliyor, örtü altılar yapılıyor.
Evet.
Ekimlere işte önümüzdeki hafta yazlıklarda da başlanacak. İşte 7-10 Haziran'a kadar ondan sonra orada her şey.
Yetişecek onlar.
Tabii bazı ürünlerin, bazı firmalar biliyorsunuz bazı ürünleri bazı kısa boylu, bazıları orta boylu, bazıları uzun boylu göstermek istiyorlar. Örtü altına alarak boyu büyütmek mümkün biliyorsunuz farklı şekilde.
Evet, evet.
Tabii özellikle DLG ÖÇP tarla günlerine en büyük özelliklerinden bir tanesi de bizim için önemli taraflarından bir tanesi de Garanti Bankası'nın bize verdiği destektir.
Evet. Ya bu işler parayla oluyor sonuçta.
Biliyorsunuz evet, çünkü açık ve net söylememiz lazım ki bu bizim firmalardan toplanan paralarla böyle bir konsept, yani şöyle bir konsepti yapmanız ondan sonra mümkün değil.
Evet. Evet.
Yani çünkü biz burada 16 kilometre elektrik hattı döşeniyor. Şimdi şu anda Bursa'daki alanda biz tam 2,5 kilometre sulama hattı var yerin 70 santim altından.
Ya o evet. Ya oraya bir şehir kuruyorsunuz sonuçta.
Yani 60 bin metrekare ondan sonra çim ekildi. Sürekli bakımı, biçimi, gübrelemesi, uygulaması. Yani işte fuar zamanı temizliğiyle, tuvaletleriyle, güvenliğiyle, her şeyle Çok masraflı bir iş. Tabii bu özellikle ben Garanti ve ana sponsorumuz olan Garanti Bankası'na teşekkür etmek istiyorum. Bu bağlamda bize 3 yıldan beri verdikleri destek için, tabii bu verilen destek sadece kendilerinin marka desteğinin dışında, ben öyle algılıyorum, sosyal sorumluluk projesi anlamında da Türk tarımına verilen bir destektir.
Sosyal sorumluluk var burada. Evet.
Bu çok önemli bir olgu.
Önemli bir olay.
Tabii özellikle onlara ana sponsorumuza teşekkür etmek istiyorum. Tabii Vodafone'da 3 yıldan bizlere iletişim sponsoru olarak destek veriyor. İnşallah bu yılda verecek. Hep birlikte göreceğiz.
Valla Türk tarımına destek veren herkese teşekkür ederiz burada. Yani kim verirse, yani biz burada Tarım Türk Televizyonu olarak ve siz de konuğum olarak gerçekten minnettar kalırız açıkçası.
Evet, aynen öyle.
Peki ne görecek? Şimdi Tekirdağ ve Adana'dan sonra Bursa'da gelen katılımcılarımız, fuara gelen katılımcılarımız, çiftçilerimiz neler görecek? Değişik şeyler var mı o Tekirdağ ve Adana'ya göre?
Tabii bir kere Tekirdağ ve Adana'ya göre yeni tohum çeşitlerini görebilecekler. Farklı ve değişik. Çünkü özellikle ilaçta şu anda denemesi yapılan farklı ilaç denemelerini ve uygulamalarını görebilecekler. Bunlar çok değişik ve farklı uygulamalar olacak. Artı tabii gübreye de bu sene çok yeni firmalarımız var. Ağır salınımlı gübreler var. Çok farklı değişik uygulamalar var. Onlarla yapılmış çeşitli uygulamaları görebilecekler.
Evet.
Artı bitmedi. Tabii bu bitkisel bölümümüzün dışında tabii ki hayvansal bölümümüzde var.
Mekanizasyon. Hayvansal da var tabii ki. Ya çok yönlü bir fuar zaten.
Hayvansal bölüm. Tabii Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği'miz, Koyun Keçi Birliği'miz hepsi zaten alanda.
Bursa meşhurdur bu konuda, evet.
Şimdi görüşürüz Damızlık'la da birlikte mesela burada bir dişli yarışması yapacağız.
Oo, güzel.
Bu önemli ama bilgi almak için özellikle ben şeyi de verebilirim. Biyoenerji konferansı yapıyoruz fuarımızda.
O da yeni bir teknoloji. Ülkemize girmek üzere zaten.
Evet, biliyorsunuz biyoenerji çok önemli.
Çok önemli.
Özellikle hayvan atıklarından ve yeşil aksamdan biyogaz, biyogazdan elektrik, gübre, tekrar katı gübre, katı veya şerbet gübre artı su buharı.
Girdi anlamında değerlendirilmesi tabii ki. Enerji elde edilmesi önemli bir konu. Evet. Evet.
Bunlarla her şeyi yapabilir misiniz?
O döngüyü sağlıyorsunuz.
Yani sürdürülebilir bir enerji kaynağı.
Enerji kaynağı, evet.
Biliyorsun işte benzin artık 5 lira oldu. Mazot 4 liraya geliyor. Elektriğin şu kadar para, bu kadar para. Yani artık tarımda bizim doğalgazın fiyatı bu.
Orada farklı üniteler görebilecekler.
Türkiye biliyorsunuz hep dışarıya bağımlı bir ülke. Biyoenerji konusu, tarımda biyoenerji konusu bakın önümüzdeki 10 yılın yani en önemli ondan sonra konusu olacaktır.
Yeni bir teknoloji. Damga vuracak. Tabii. Yani tarıma damga vuracak. Hatta dediğiniz gibi bu girdiler arttığı sürece ve bir de o sürdürülebilir önemli. Atıkların değerlendirilmesi anlamında çok önemli bir şey.
İşte 8 ve 9 Haziran tarihlerinde biyoenerji konferansı düzenliyoruz.
Çevresel, evet.
Hatta bu işi yapmış yurt dışında, yurt içinde değişik çiftçileri getireceğiz.
Evet.
Onlar anlatacaklar.
Evet. Evet. O güzel.
Bu çok önemli.
Ondan sonra yarışma.
Şimdi yarışmalarımız var. Hayvancılıkla ilgili çok değişik firmalarımız geliyor.
Evet.
Farklı ve değişik. Onun dışında mekanizasyon.
Mekanizasyon.
O başlı başına Bu sene
Bu tarihi mi bekliyordu mekanizasyon grupları, firmaları?
evet, yani yeni çok farklı ürünleri görebilecekler. Orada ektiğimiz işte Macar fi ve işte buğday ektik, karışımlar ektik. Değişik yem bataryaları var.
Yem rasyonu ile ilgili.
Onların biçimlerini görecekler.
Evet.
Sonra toprak işlemelerini görecekler, ekimleri görecekler. Değişik farklı aletler, ekipmanlar, her şeyi görme şansına sahip olacaklar. Yani şöyle söyleyelim.
Artı bir de çok önemli bir şey daha var. Siz oraya katılan herkes herhalde sigorta yapacaksınız değil mi?
Evet. Ya biz tabii çok farklıyız bu noktada.
Onu unutmayın. Evet.
Biz fuarımıza yani 50 bin kişi de gelse, 60 bin kişi de gelse ondan sonra hepsi ondan sonra o 4 gün boyunca ondan sonra sigortalı oluyor.
4 gün boyunca.
Her türlü ferdi kaza sigortası yaptırıyoruz. Onun dışında alanları da sigortalıyoruz.
Evet.
Yani tabii firmaları da sigortalıyoruz.
Katılımcıları, firmaları.
Tabii ücretlerimiz zaten girişlerimiz biliyorsunuz biz ücretsiz.
Evet.
Ama sadece ve sadece kayıt alıyoruz.
Evet.
Çünkü kayıt çok önemli. Kayıtta özellikle zaten bizim 260 bin özel davetiye bastırıyoruz. Bu davetiyelerimizi lütfen doldursunlar. Çünkü hemen kart verme işlemleri hızlı bir şekilde yürüyor.
Evet.
Yani özellikle fuarımızı ziyaret edecek çiftçi arkadaşlarımızdan özellikle ricamız şu. Gelirken davetiyelerini doldurmaları ve hemen giriş kartı almalarına hemen 15 saniyede giriş kartı alabilecekler.
O akıcılığı sağlanırsa değil mi?
Evet.
Sıkıntı yaratılmaz.
Tabii ya resmi kart vizit veriyorlar ya da davetiye doldurmak zorundalar.
Evet. Evet.
Çünkü biz mutlaka mutlaka bunu almak zorundayız. Çünkü bilmek zorundayız. Ondan sonra onlara evet ne yaptık biz?
Ne yaptık biz değil mi? Biz ne yaptık biz?
Ondan sonra onları izlemek zorundayız.
Seneye nasıl yapacağız?
Ondan sonra çünkü biz de çiftçi örgütüyüz.
Önem veriyoruz. Önem veriyoruz diyorsunuz.
Çünkü biz zaten bu fuarı yaparken de biz bütün çiftçi kardeşlerimizle, bütün tarım sektörüne içinde olan firmalarımızla, sizlerle, herkesle birlikte yapıyoruz esasında bu işi. Bu çok önemli.
Zaten
Yani biz bu fuarı biz yaptık demiyoruz ondan sonra.
birlikte yaptık.
Evet. Esasında bu fuarı Türk tarımı yapıyor.
Tabii Türk tarımı yapıyor.
Yani Türk tarımı yapıyor. En önemli olgulardan bir tanesi bu.
Yani Türk tarımı kazanıyor sonuçta. Evet, Türk tarımı kazanıyor.
Çünkü sonuçta kazanacak olan Türk tarımı.
Evet.
Bakın biz biliyorsunuz bu konsept dışında Almanya'daki yurt dışındaki fuarlara da Türk firmalarımızı gönderiyoruz, götürüyoruz.
Evet.
Yani geçen sene Agritechnica'ya 71 tane Türk firması götürmüştük.
Çok önemli bir fuardı. Bayağı bir...
Dünyanın en büyük kapalı alan tarım fuarıdır o biliyorsunuz Agritechnica. Ve inanın o 71 firmamız yani muhteşem işler çıkardılar. Tahmin ediyorum ki 10 milyon doların üzerinde, ben çoğuyla konuşuyorum net rakamıyla 10 milyon doların üzerinde ihracat bağlantısı yaptılar. Bu çok önemli. Şimdi işte bizim bu tarla günleri fuarımızda da bu yıl özellikle yurt dışından bu işe ithalat yapmak isteyen bizden de firmaları çağırıyoruz özellikle. Yani onlar için de business, yani iş yapma imkanını doğurmaya çalışıyoruz. Çünkü onların da üretimlerini artırmaları, Türk sanayisinin, tarım sanayisinin dışarıya açılımını göstermemiz lazım.
Mesela burada özellikle Türkiye Cumhuriyetlerden ve Kuzey Afrika ülkelerinden ve Avrupa'dan farklı işte yatırımcılar, ithalatçıları çağırmaya çalışıyoruz. Bizim ticari ataşeliklerimizle birlikte çalışıyoruz bu noktada.
Evet, evet.
Değişik örgütlerle birlikte çalışıyoruz. Zaten açılışta da herkes görecek, işte Alman Tarım Bakanı ve bizim Türk Tarım Bakanı ile birlikte olacaklar.
Evet.
İşte bütün milletvekillerimiz, Tarım Komisyonu üyelerimiz, ondan sonra hep birlikte olacağız.
Evet. Yani tarımı önemseyen, tarımı yönlendiren, değer veren herkes orada.
Tarıma değer veren, tarıma gönül veren herkesi ondan sonra biz zaten 7-10 Haziran 2012'deki ondan sonra fuarımızı zaten bekliyoruz diyoruz.
Bekliyoruz. Evet.
Ama orası güzel bir konsept olacak ondan sonra diye düşünüyoruz.
Evet.
Ve buradan da çıktılar önemli tabii. Türk tarımının kazanımları önemli.
O kazanımlar tabii ki önemli olacak ve sizinle inşallah yine burada o kazanımları konuşacağız ve bir sonraki fuarı da konuşacağız. Çünkü bu yıllarca sürecek bir fuar.
Tabii.
Çünkü verdiğiniz rakamlar bunu gösteriyor ve buna ulaşma anlamında da başarılı olacağımızı inancındayım ben.
Yani şunu da ifade edeyim. Tabii ki bizim biliyorsunuz ikinci bir konseptimizde Tekirdağ'da yaptığımız 30 Ağustos 2 Eylül'de yaptığımız ikinci bir konseptimiz var.
Onu
Bunu tabii sonra konuşuruz ama o da 30 Ağustos 2 Eylül'de Karayeli Tekirdağ Köyü'nde mekanizasyon, yine hayvancılık ve yazlık deneme, tarım ve teknoloji günleri adıyla bir konseptimiz var.
da duyuralım. Tarım ve Teknolojileri Günleri fuarı şeklinde. Onu da ayrıca, çünkü vaktimizin sona erdiğini söylüyor arkadaşlar.
Tabii onu da ayrıca tabii onu da yapacağız.
25 yılın tecrübesi, bunu yani ne konuşsak yetmez, zaman yetmez. Fakat vaktimiz kısıtlı, bizden sonra bekleyen programlarımız var.
Son olarak şunu söyleyeyim. Özellikle ziyaret etmek isteyenler tarlagünleri.com adlı sitemize girsinler. Orada her türlü bilgi var, şeyler var. Hatta gelmek isteyenler için bütün otel konakları ile ilgili bilgiler var. Ondan sonra her türlü hizmeti bizim internet sitemizden tarlagünleri.com'dan alabilirler.
Her türlü hizmeti orada görebilirler.
Ben son olarak da sizlere teşekkür ediyorum. Özellikle bu yıl tüm tarım sektörüne başarılı bir yıl geçirmesini diliyorum. Özellikle tüm çiftçilerimize bol bereketli ondan sonra bir yıl temenni ediyorum.
Çünkü bu sene Allah çok güzel yağışlar da verdi. İnşallah bunun sonucunda da iyi hasatlar, sonlar iyi olsun diyoruz.
İnşallah sonuçlar, sonlar iyi olsun.
Evet sevgili izleyiciler, bir programımızın daha sonuna geldik ama gerçekten Türkiye'de dünya fuarcılığını Türkiye taşıma anlamında DLG ve ÖÇP işbirliği çok önemli ve önemsendi de. Çünkü iki fuar yapıldı ve büyük başarılar sağlandı. Üçüncüsü de 7-10 Haziran tarihlerinde Bursa'da. Evet, Tarım Türk TV olarak biz de orada olacağız. Sizleri de bu fuara bekliyoruz. Başka bir Uzmana Sor programında görüşmek üzere. Hoşça kalın.